Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Selahattin Çetin, matematik öğretmeni. Bugün sizlerle kümeler konusunu işleyeceğiz. Bu zamana kadar hiç görmediğiniz bir konu. İlk defa 6. sınıfta karşı karşıya kalıyorsunuz. Ama gayet de eğlenceli bir konudur arkadaşlar. İki ders yapacağız kümelerle ilgili. Bu hafta ilk dersimiz kümenin ne olduğunu, elemanları nasıl bulunur, nasıl gösterilir, daha çok küme nedir sorusuna bu dersimizde cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. Küme dediğimiz şey arkadaşlar, canlı veya cansız varlıkların bir araya gelerek oluşturduğu topluluktur. Canlı veya cansız topluluklar bir araya gelerek neyi oluşturuyor arkadaşlar? Kümeyi oluşturuyor. Siz kendi sınıfınızdan arkadaşlarınızla 3 arkadaş bir araya gelip bir küme oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Veya dersiniz ki 6A sınıfı dersiniz. Mehmet Akif Ersoy İmam Hatip Ortaokulu 6A sınıfı dediğiniz zaman oradaki 6A sınıfı ne olur? Bir küme olur. Veya Fevzi Çakmak Ortaokulu'nun öğrencileri dediğimiz zaman bu ne olur? Yine bir küme olur. Veya Tokat'ta okuyan ortaokul öğrencileri dediğimiz zaman yine bu da ne olur arkadaşlar? Bir küme olur. Kümeler büyük harflerle gösterilir. Kümeleri büyük harflerle gösteriyoruz. Küme içine yazılan elemanı birden fazla yazamıyoruz arkadaşlar. Yani sadece bir kez yazılır. Yani orada en sevdiğim arkadaşı ya ben çok seviyorum, ben bunun adını bir kere daha yazayım diyemezsiniz arkadaşlar. Bir eleman sadece bir kez yazılır. Küme içindeki elemanların yerlerinin değişmesi kümeyi değiştirmez. <clears throat> Yani nedir olay? Önce Ali'yi söylediğinizin veya önce Ahmet'i söylediğinizin veya önce Ayşe'yi söylediğinizin bir önemi yoktur arkadaşlar. Kümedeki elemanların yeri değişse de kümenin şekli falan değişmiyor. Burada mesela buradaki arkadaşımız bize bir soru sormuş. Haftanın C harfiyle başlayan günleri küme belirtir mi? Şimdi küme belirtmesi için arkadaşlar bu soruya verilen cevabın herkes tarafından aynı şekilde verilmesi gerekiyor. Yani işe yorum katıldığı zaman veya kişiden kişiye değişen cevaplar ortaya çıkarsa maalesef o bir küme olmuyor arkadaşlar. Burada haftanın C ile başlayan günlerine siz Cuma ve Cumartesini yazarsınız, doğru mu? Cuma ve Cumartesini yazdınız. Peki Cuma ve Cumartesiden başka haftanın C ile başlayan günü var mı? Yok. Peki bu soruya sizden başka farklı bir cevap verebilecek bir arkadaş var mı? Hocam bu cuma cumartesi değil de çarşamba olmaz değil mi? Yani bu soruya herkesin vereceği cevap aynı arkadaşlar. O yüzden buradaki soru iyi sorulmuştur, iyi tanımlanmıştır. O yüzden bu bir nedir arkadaşlar? Kümedir. Bazı hayvanlar küme belirtir mi? Şimdi bazı hayvanlar, ortamda bir belirsizlik var arkadaşlar. İyi tanımlanmamış. Yani kümenizin iyi tanımlanmış olması gerekiyor. İyi tanımlanmış olması ne demek? Sizin sorduğunuz soruya veya kurduğunuz tanıma herkesin aynı cevabı vermesi gerekiyor. Mesela cuma ile cumartesinde olduğu gibi. Ama şimdi bazı hayvanlar dediği zaman benim aklıma kedi köpek gelir. Senin aklına tavuk gelir, horoz gelir, kuzu gelir. Yani Cevapta bir ortaklık olmaz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden burada bazı hayvanlar küme belirtir mi cümlesi küme değildir arkadaşlar. Küme değildir. Çünkü iyi tanımlanmamıştır arkadaşlar. İyi tanımlanmamıştır. Hatta bakın şurada ne demiş arkadaşlar? Bazı, birkaç, herhangi bir takım ve benzeri kelimeler belirsizlik ifade ettiğinden küme belirtmezler. Kişiye göre değişiklik gösteren göreceli kavramlar yine ne olmaz arkadaşlar? Küme belirtmezler. Yani küme olması için herkes tarafından aynı anlaşılacak şekilde bir tanım yapmanız gerekiyor. Hani az önce dedim ya 6A sınıfının öğrencileri. İşte Mehmet Akif Ersoy İmam Hatip Ortaokulu 6A sınıfı öğrencileri. Evet, bu bir kümedir. Ama Mehmet Akif Ersoy İmam Hatip Ortaokulu 6A sınıfındaki uzun boylu öğrenciler. Şimdi göreceli bir şeydir arkadaşlar. Yani size göre uzun olan bir öğrenci başkasına göre kısa olabilir. O zaman o ikinci söylediğim cümle ne olmaz? Doğru bir küme olmaz. Veya Fevzi Çakmak Ortaokulu'nun bazı sınıfları. Hangi sınıfları? Net mi? Değil. Ben 8A'yı alırım. Başkası işte 6C'yi alır, 7F'yi alır. Uymaz. O yüzden bazı bir işte birkaç herhangi gibi kelimeler varsa o ne olmuyor arkadaşlar? Küme olmuyor. Bakın hemen bir etkinlik. Ne demiş? Aşağıda verilen ifadelerden küme belirtenleri işaretleyelim demiş. Sınıfımızın çalışkanları. Ya şimdi tamam, matematikte çalışkan bir arkadaşınız vardır. Onu bir kümeye dahil edebilirsiniz ama Türkçe'de değilse ne olacak? Yani bu da çalışkanlık da bir göreceli bir kavram değil mi arkadaşlar? O yüzden sınıfımızın çalışkanları bir küme belirtmez. Denizli kelimesinin harfleri. Evet. İçindeki harfleri alırsın. Her harfi de bir kere yazarsın tabii ki. Ne olur? Denizli kelimesinin harfleri bir küme olur arkadaşlar. Uzun boylu insanlar. Ya uzunluk göreceli bir şey değil midir? Kimine göre uzun olan şey başkasına göre kısa olabilir. O yüzden uzun boylu insanlar da küme olmaz arkadaşlar. Alfabemizin harfleri. Aynen. 29 tane harfimiz var mı? Var. O zaman bu herkes tarafından aynı mı? Aynı. O zaman alfabemizin harfleri cümlesi bir küme belirtir. Ş ile başlayan aylar. Ocak, Şubat, Mart. Hepsini saydığınız zaman Şubat diye bir ay karşımıza çıktı mı? Evet. Peki buna farklı cevaplar verebilecek arkadaş var mı? Yok. Çünkü Şubat'tan başka şeyle başlayan ay da yok. O yüzden Ş ile başlayan aylar da yine bir küme belirtir. Asal sayılar. Önce gördüğümüz sayı kümelerinden hatırladınız mı? 2, 3, 5, 7 diye gidiyordu hatırlarsanız. Yine asal sayılarda nedir? Herkes eğer tanıma uygun bir şekilde asal sayıların ne olduğunu bize söylerse o da yine bir küme belirtir. Denizli'nin temiz parkları. Yani yine temizlik de göreceli bir kavram değil mi arkadaşlar? Başkasına göre çok temiz olan bir yer size göre aslında hiç de temiz olmayabilir. O yüzden burada Denizli'nin temiz parkları ifadesi bir küme belirtmez. Türkiye'nin bazı gölleri demiş. Hangi gölleri?
Almus Baraj Gölü bizim aklımıza geliyor Tokat olarak. Ama farklı bir yerde arkadaş, farklı ilde yaşayan bir arkadaşın da kendi civarındaki göl aklına gelebilir. Veya yani herkesin aklına farklı bir göl gelebilir yani. O yüzden Türkiye'nin bazı gölleri ifadesi de maalesef arkadaşlar bir küme belirtmez. Şimdi küme olduğuna göre kümenin de elemanları oluyor arkadaşlar. Yani kümenin içindeki elemanlar, o 6A sınıfın öğrencileri aslında her biri ne oluyor arkadaşlar? O kümenin birer elemanı oluyor. Kümeyi oluşturan nesnelerin her birine o kümenin elemanı denir ve E sembolüyle gösterilir. Sanki buradaki E harfi üzerine böyle bir ütü düşmüş E harfi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Üzerine ütü düşmüş de E'yi biraz ne yapmış? Ezmiş yani. E sembolüyle gösterilir. Örneğin buradaki bir elemanı arkadaşlar. Buradaki bir elemanı B kümesinin neyidir? Elemanıdır. Bak 1. 2 elemanın yine nedir arkadaşlar? B kümesinin elemanıdır. 3 de yine B kümesinin elemanıdır. 4 de 5 de B kümesinin elemanıdır. Ama ben buraya desem ki ya 6 B kümesinin elemanı mıdır desem siz buna hayır dersiniz. Hayır olduğunu anlamak için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu E'nin üstüne bir tane çizgi çekiyorsunuz. İşte bu üzerine çektiğiniz çizgi ne anlama geliyor arkadaşlar? Elemanı değildir anlamına geliyor. Anlaştık? Kümelerde bir eleman yalnız bir kere yazılır arkadaşlar. Şimdi mesela birazdan eleman sayısıyla ilgili bir çalışma yapacağız ama onunla ilgili de bir hazırlık olsun. Şu an bu küme sizce kaç elemanlı bir küme? Şöyle bir düşünün bakayım. Yani K eşittir matematik yazmış. Kaç elemanlı bir kümedir? Hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hayır. Öyle sayabilmeniz için arkadaşlar eleman sayısını o şekilde sayabilmeniz için aralarda virgül olması lazım. Peki burada harflerin arasında virgül görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. O yüzden bu küme mesela nedir arkadaşlar? Bir elemanlı bir kümedir. O eleman da kimdir? Matematiktir. Peki matematikten biz şey yapalım. Küme yapalım. Matematiğin harflerini kullanarak bir küme yapalım beraber. Şimdi buraya da ne diyelim mesela? L kümesi diyelim. Açtık liste yöntemi. M harfini yazdık. M. A harfini yazdık. Evet. T harfini yazdık. E harfini yazdık. M. M'yi bir daha yazamam arkadaşlar. Çünkü M'yi kullandım bakın. Kümelerde bir eleman ne yapıyoruz? Sadece bir kez yazıyoruz. A'yı yazamam. Burada yazdık. T'yi yazamam. Burada yazdık. İ'yi yazabiliriz. Bir de ne yazabiliriz arkadaşlar? K'yı yazabiliriz. Bakın buradaki K kümesinin eleman sayısı 1 iken, çünkü burada harflerin arasında ne yapmış arkadaşlar? Parantez koymamış. Bu aşağıdaki L kümesinin eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6'dır. O yüzden elemanların arasında virgül var mı yok mu? Dikkat edin, virgül yoksa o küme tek elemanlı bir küme olabilir.
Mesela bakın hemen bir etkinlik vermiş bununla ilgili. Aşağıda verilen kümelerin eleman sayısını bulalım. Bak virgüller var, görüyor musunuz? O zaman 1, 2, 3, 4, 5. A kümesinin eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? 5'tir. B kümesine baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5. Öğretmenim kümelerde hep aynı cins sayılar, aynı cins ifadeler bulunması gerekiyor mu? Öyle bir kural var mı? Hayır arkadaşlar. Yani siz bir küme yapıp içine istediğiniz elemanı yazabilirsiniz. Yani burada illa sayı oldu diye sadece sayılar, şekiller olduğu için sadece şekiller, işte harfler olduğu için sadece harfler, hayvanlar olduğu için sadece hayvanlar. Öyle bir şey yok kümede arkadaşlar. Kümeye arasına virgül koyduktan sonra istediğiniz tüm elemanları kümenizin içerisine yazabilirsiniz. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. O zaman 1, 2, 3, 4, 5. B kümesinin eleman sayısı da 5'miş. C kümesinin eleman sayısı 1, 2, 3, 44, 55 ve 66. Denizli bakın. Ne yapmış burada? Heceleri ayırmış aslında değil mi? Den yapmış, iz yapmış, li yapmış. O yüzden buradaki eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? 3'tür. Çünkü D ve E'nin arasında ne yok? Virgül yok dikkat ederseniz. Ankara. Bakın bu tuzağa düşmüyoruz. Sakın ha sakın 1, 2, 3, 4, 5 diye saymıyorsunuz arkadaşlar. Burada harfler arasında herhangi bir virgül var mı? Yok. Virgül olmadığı için bu küme nedir arkadaşlar? Bir elemanlı bir kümedir. Peki devam edelim. Öğretmenim hiç eleman olmayan küme olmuyor mu? Olur. Yani illa her kümenin elemanı böyle çok bir sürü 30, 40 tane, 3 tane, 5 tane olacak diye bir şey yok. Hiç eleman olmayan küme de olur arkadaşlar. Hatta hiç elemanı olmayan kümeye de biz ne diyoruz arkadaşlar? Boş küme diyoruz. Ve boş kümeyi de hangi sembolle gösteriyoruz arkadaşlar? Sıfır gibi yazıp üzerine bir çizgi attığınız zaman ya da liste yöntemiyle içini boş bıraktığınız zaman siz ne yapmış oluyorsunuz arkadaşlar? Boş kümeyi sembolle göstermiş oluyorsunuz. Ama sakın ha sakın şunu yapmayın bak. Sakın ha sakın. Hani liste yönteminin içerisine şu arkadaşı koyarsanız bu ne olur biliyor musunuz? Boş küme olmaz. Bu ne olur? Bir elemanlı bir küme olur. Bak bu ne olur? Bir elemanlı bir küme olur. O yüzden burada boş kümeyi gösterirken ya bu arkadaşı kullanacaksın ya bu arkadaşı kullanacaksın. Öyle yani açgözlülük yapıp da ben ikisini birden kullanacağım diyemezsiniz. İkisini birden kullanırsanız boş küme gösterecek yere bir tane bir elemanlı bir küme göstermiş olursunuz. Buna dikkat edin. Bir tane de örnek vermiş bakın. 9'dan büyük rakamların kümesi. 9'dan büyük rakam var mı arkadaşlar? Yok. Rakamlar 0'dan başlar 9'da biter. O yüzden F kümesi nedir? Bakın boş kümedir. Boş kümeyi ne yapıyoruz? Ya bu şekilde göstereceğiz ya da bu şekilde göstereceğiz. Ve eleman sayısı da nedir arkadaşlar? Boş kümenin eleman sayısı da tabii ki 0'dır.
Şimdi burada kümeleri gösterme yöntemleri var arkadaşlar. Biz kümeleri 3 farklı yöntemle gösterebiliriz. Şu ana kadar yaptığımız örneklerde hep liste yöntemini kullandık. Bu liste yönteminin dışında iki yöntemimiz daha var. Bunlardan bir tanesi ortak özellik yöntemi, diğeri de Venn şeması yöntemidir. Burada örnek üzerine gidersek bence daha rahat anlayabiliriz. Elemanları 0, 2, 4, 6, 8 olan E kümesini 3 ayrı yöntemle de gösteriniz demiş. Gösterelim arkadaşlar. Liste yöntemiyle gösterirsek E kümesi eşittir. Bakın E kümesi eşittir. Liste yönteminde ne yapıyoruz? Parantez açıyoruz arkadaşlar. Parantezimizi açtık. Elemanlarımızı ne yapıyoruz? O listeyi açtıktan sonra hani pazar çantası gibi içerisinde dolduruyorsunuz arkadaşlar. 0. Tabi araya kimler gelecek? Virgüller gelecek. 2, 4, 6, 8. Daha sonra da ne yapıyoruz arkadaşlar? Çantamızın ağzını kapatıyoruz. Bakın bu yöntemin adı liste yöntemidir. Parantezi açıyorsunuz. Kümenin adını başa yazıyorsunuz. Daha sonra da içine elemanları ne yapıyorsunuz? Teker teker yazıyorsunuz. Bu liste yöntemi. Ortak özellik yöntemi. Mesela elemanların ortak bir tanım içerisinde sığdırabilir misiniz? Eğer bunu yapabiliyorsanız siz bunu ortak özellik yöntemiyle yapabilirsiniz. Nasıl mesela? 0, 2, 4, 6, 8 10'dan küçük çift sayılar diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Çift rakamlar diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Yani ben çift rakamlar dediğim zaman herkes aynı şeyi anlar mı? Anlar. Veya 10'dan küçük çift sayılar dediğim zaman herkes aynı şeyi anlar mı? Anlar. İşte bu ortak özellik yönteminde elemanları öyle bir söyleyeceksiniz ki herkes aslında neyi cevap verecek arkadaşlar? Bu 0, 2, 4, 6, 8'i verecek. O zaman ben buraya ne diyebilirim? E kümesi eşittir. E kümesi eşittir. Ne deriz? 10'dan küçük, 10'dan küçük çift sayılar diyebiliriz arkadaşlar. Yine bunda yine ne yaparız arkadaşlar? Parantez içerisinde yazarız. Burada hani tanımlarken de bazı durumlarda herkes farklı şekilde de tanımlayabilir arkadaşlar. Hani bir grubun birden fazla ortak özelliği olabilir. Ve son yöntem de Venn şeması yöntemi. Venn şeması yönteminde de bir tane geometrik şeklin içerisine elemanlarınızı yazıyorsunuz. Genelde Venn şemasını daire şeklinde verirler ama her zaman daire şeklinde olmak zorunda değildir arkadaşlar. Bazen bu bir kare de olur, bazen bir üçgen de olur. İstediğiniz şekli kullanabilirsiniz ama burada dikkat edeceğiniz şey ne? Şeklinizin kapalı olması arkadaşlar. O zaman E kümesi dedik. Daha sonra da noktalarla yerlerini sabitliyoruz. Bakın noktalarla da yerlerini ne yaptık arkadaşlar? Sabitledik ve elemanlarımızı böylelikle 3 farklı yöntemle de göstermiş olduk.
Peki bir örnek daha yapalım. Çünkü bu yöntem önemli, yani önemli bir bölüm burası arkadaşlar. Liste yöntemi, ortak özellik ve Venn şeması, yani kümelerin gösterimi gerçekten önemli bir konu ve testlerde de arkadaşların böyle hatalarının daha çok arttığı bölüm bu bölümler. O yüzden bu bölüme daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Ne demiş? Aşağıda verilen sözcüklerin harflerinden oluşan kümelere bir isim vererek bu kümeleri liste yöntemi ve Venn şeması yöntemiyle gösteriniz demiş. Gösterelim arkadaşlar. Liste yöntemi ve Venn şeması yöntemiyle. Önce liste yöntemiyle başlayalım. M kümesi diyelim. Bakın M kümesi diyelim. Açtık, ne yaptık? Hemen parantezimizi açtık. M'yi aldık. A'yı aldık. T'yi aldık. E'yi aldık. M'yi alamayız çünkü bir eleman sadece bir kez yazılır. A'yı alamayız çünkü bir eleman sadece bir kez yazılabilir. T'yi alamayız çünkü daha önce yazdık. İ'yi aldık ve ne yaptık arkadaşlar? K'yi aldık. Böylelikle matematik kelimesinden oluşan harfleri liste yöntemiyle kümede gösterdik mi? Evet. Bir de ne demiş? Venn şemasıyla gösterin demiş. Hemen Venn şemasıyla da gösterirsek arkadaşlar. Şuraya bir tane daire çiziyoruz. Siz daha güzel çizebilirsiniz eminim. O zaman M kümesi olduğu zaman harflerimizi ne yapıyoruz? Venn şemasının içerisine sabitliyoruz. Neyle sabitliyoruz? Noktayla. M'yi yazdık. A'yı yazdık. T'yi yazdık. E'yi yazdık. İ'yi yazdık. Ve ne yazdık arkadaşlar? K'yi yazdık. Kaç elemanlı bir küme oldu? 6 elemanlı bir küme oldu. Antalya'ya gelelim. Bakın buna da A kümesi diyelim. Kümeler neyle gösteriliyordu? Büyük harflerle gösteriliyordu değil mi? A'yı aldık. N'yi aldık. T'yi aldık. A'yı alamayız. Daha önce aldık. L'yi aldık. Y'yi aldık. A'yı daha önce alamayız. Aldık. O zaman A kümesinin elemanları A, N, T, L, Y oldu. Toplam kaç elemanlı bir küme oldu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 elemanlı bir küme oldu. Bir de bunu liste yöntemiyle gösterelim. Bu sefer de ne yapalım arkadaşlar? Dikdörtgen kullanalım. Yani dediğim gibi illa daire şeklinde olması şart değil arkadaşlar Venn şemasında. A kümesi dersek yerlerini sabitliyoruz noktayla. A, N, T, L ve ne oldu arkadaşlar burası? Y oldu. Son olarak leblebi. Buradan Çorum'a selam olsun. Ne yapıyoruz? Buna da L kümesi diyelim. L kümesi diyelim. Elemanları tek tek alıyoruz bakın. L'yi aldık. E'yi aldık. B'yi aldık. L'yi alamayız çünkü aldık. E'yi alamayız aldık. B'yi alamayız aldık. Ve bir de ne aldık arkadaşlar? İ'yi aldık. O zaman leblebi kelimesinin harfleriyle oluşturulan küme kaç elemanlı oluyor arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. Mesela bu bir test sorusu olsa seçeneklerde emin olun 7 de olur arkadaşlar. Niye? Hani leblebi 7 harfli ya. Seçeneklerin birinde de işte A4 ise Denizli seçeneğinde de bir 7 vardır. Maalesef bazen öğrenci arkadaşlar o birden fazla yazılamaz kuralını unutup 7'yi işaretleyebiliyor. Siz dikkat edin.
Burada da ne kullanalım arkadaşlar? Üçgen kullanalım. Yani burada Venn şemasında şekliniz kapalı olduktan sonra herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. L kümesi dedik. Buraya L'yi yazdık. Buraya E'yi yazdık. Buraya B'yi yazdık. Buraya da neyi yazdık arkadaşlar? İ harfini yazdık. Peki biz bugün ne yaptık o zaman sevgili arkadaşlar kümelerle? Bir, kümeyi tanımladık. Hani hangi durumda küme olur, hangi durumda küme olmaz. Daha sonra kümelerin eleman sayısından bahsettik. Elemanıdır, elemanı değildir sembolüne baktık. Boş kümeden bahsettik. Ve son olarak da kümelerin gösteriminden bahsettik arkadaşlar. Kümelerle ilgili diğer dersimizde ise kümelerde kesişim ve birleşim işlemleri yapacağız arkadaşlar. Yani kümeler şu an burada bitmedi. Bir sonraki dersimizde inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.